Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Interactive TV'de YouTube açılmıyor, ne yapmalıyım sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Eğer Arçelik Interactive TV'nizde YouTube açılmıyorsa kumandanızın menü tuşuna basıp uygulama merkezini göreceksiniz. Ana menüdeki uygulama merkezinin üstüne gelip açılan ekranda YouTube uygulaması üzerine gelip YouTube'u açabilirsiniz. YouTube'un güncellemesi varsa güncellemesini gerçekleştirin. İnternet bağlantınızı kontrol edin. TV'nizin genel bir güncellemesi olabilir. TV'nizi de güncelleyin. Bu şekilde bu YouTube'un açılmama sorunundan, probleminden kurtulabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.